Kanalımdan arkadaşlar. Bugün sizlerle takdir aldım. O takdirin ortalamamı hepsini e-okuldan şimdi göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar açılsın. Ha. Arkadaşlar bir tipime bakar mısınız? Bakın Berke Ören çok güzel gerçekten. Ben kendi tipimi beğeniyorum. Not bilgileri diyoruz arkadaşlar. Beden eğitimi 100. Bilişim 86, din kültürü 75, fen 85, görsel 100, matematik 90, müzik 100, bilim uygulamaları 87, seçmeli okuma becerileri 75, seçmeli yabancı dil, bir dakika ya. Seçmeli okuma becerileri 75, seçmeli yabancı dil 97, sosyal bilgiler 84, Türkçe 76, yabancı dil 85 arkadaşlar. Not ortalamam 85. Yani kurtarıyorum, yani takdir aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeye bakalım. Devamsızlık bilgilerimi. Bakalım Berke'nin devamsızlık bilgisi nasılmış. 9 bir dakika. Ocağın ne zaman gitti? 9 Ocak 2017 Pazartesi günü tam gün gitmemişim arkadaşlar. 9 Ocak 2017 Pazartesi. Aralık 14 Aralık 2016 Çarşamba günü gitmişim. Devamsızlık toplamları 3 gün gitmişim arkadaşlar. Şimdi geri gelelim. Devamsızlık bilgilerimize de baktık arkadaşlar. Ders programı. Ben ders programı ne vermişim? Lan. Pazartesi. Pazartesi. Bakın arkadaşlar. Yabancı dil Öznur Gönesen. Yabancı dil Öznur Gönesen. Seçmeli ders, seçmeli ders. Matematik Hatice Koç. Bilişim teknolojileri ve yazılım. Ömer Bakır. Bilişim teknolojileri ve yazılım. Ömer Bakır arkadaşlar. Salı gününe bakıyoruz. Din kültürü ve ahlak bilgisi Hanife Karakuş. Din kültürü ve ahlak bilgisi Hanife Karakuş. Matematik Hatice Koç. Matematik Hatice Koç. Sosyal bilgiler Serpil Umut Umut. Seçmeler seçmeli ders. Çarşamba. Seçmeli ders, seçmeli ders. Fen bilimleri Adem Pişkin. Fen bilimleri Adem Pişkin. Türkçe Fatma Mert. Türkçe Fatma Mert. Görsel sanatlar Zuhal Eren arkadaşlar. Perşembe.
Sosyal bilgi Serpil Hikmet Umut. Sosyal bilgi Serpil Hikmet Umut. Yabancı dil Özgür Güneşen. Türkçe Fatma Mert. Türkçe Fatma Mert. Fen Adem Pişkin. Fen Adem Pişkin. Türkçe Fatma Mert. Türkçe Fatma Mert. Matematik Hatice Koç. Matematik Hatice Müzik Bilgi Ozan. Beden eğitimi ve spor. Son Şahin. Beden eğitimi ve spor. Olsun Şahin. Gel gelelim şimdi ders programı çok uyumlu arkadaşlar. Bugün karne aldığım için bu derslere gerek kalmadı. Sınav tarihlerimiz ikinci dönem olduğu için belki bulamayız. Yani yok. O yüzden ikinci dönem yazılacak. Arkadaşlar. La. Şube yazılı ortamları ya çıkma. Arkadaşlar şimdi şube yazılı ortamlarıma bakacağım. Allah. Ah. Şube yazılı. Oha oha oha. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, okul notlarıma da baktık. Normalde çektiğim. Abone ve like atmayı unutmayın.